Değerli basın mensupları, hoş geldiniz.
Welcome.
Bugün transferde önemli bir gün.
It's important day for the transfers.
Bilindiği üzere daha önce e, kulübümüzün resmi sitelerinden duyurmuştuk transferlerimizi.
We already made announcement about transfers.
E, Babacar, e, herkesin de bildiği, daha önce de Türkiye'de bazı kulüplerinde kendisini almak istediği bir oyuncu.
Babacar, everybody knows him. Many teams like to sign him in the past.
Ben özellikle Babacar'a teşekkür ediyorum.
I would like to say thank you very much, Babacar.
Alanyaspor'u tercih ettiği için. Tabii ki talipleri çok, öyle bir oyuncunun talibi olmaması mümkün değil.
Of course, he had many requests, many transfer wishes.
E, Alanyaspor'u ve bizi tercih ettiği için kendine teşekkür ediyorum.
He chose Alanyaspor.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
I want to say him thank you very much and good luck.
E, tabii ki kulübün, Sassuolo kulübüne de teşekkür ediyorum.
I would like to say once again for Sassuolo,
Bizi kardeş kulüp olarak adlandırdılar her zaman.
our brother club.
Kendileri de çok yardımcı oldular.
This is the second transfer we made with them.
Sassuolo Kulübü Başkanı ve yönetimine de teşekkür ediyorum.
I want to say thank you very much for the president and club.
Babacar'a da aramıza hoş geldin diyorum.
Babacar, welcome to Alanyaspor family.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok iyi, inşallah çok iyi bir sezon geçireceğine inanıyoruz.
I hope you're gonna have a good season.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Aramıza hoş gelmiş.
Welcome once again.
Diğer taraftan Francis biliyorsunuz, o da Dinamo Zagreb'in oyuncusu. Aynı zamanda bir yıl o da kiralık. O da milli takımında da aynı kendi ülkesinin milli takımında da oynuyor.
François from Zagreb. He played in national team.
Ee, o da bizi tercih ettiği için ona da çok teşekkür ediyoruz.
He came, he chose Alanyaspor. We want to say thank you very much.
İnşallah e, sol bekteki açıklığımızı da o giderecektir biliyorsunuz.
He's going to close our weak point on the left side.
Orada boşalan mevkimiz vardı. Kendisine de hoş geldin diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
I want to say welcome and good luck for him.
İnşallah çok iyi bir sezon geçirmesi dileğiyle.
Teşekkürler.
İnşallah.
Inshallah, he will have good season.
Diğer taraftan da e, kaleci Ahmet Günay Bursaspor'dan e, kiraladık iki yıllık satın alma opsiyonu. Ahmet de hayırlı uğurlu olsun. Ahmet'e de hoş geldin diyorum.
I want to say welcome for Ahmet also.
İnşallah o da geleceğe parlak bir kaleci. Kendisi aynı zamanda milli takım kalecisi.
He will be star, I hope, here. He is seventeen years old.
İnşallah e, eksiklerimizi Alanyaspor'da hemen hemen tamamladık diyebiliriz.
We are we almost complete the transfers, maybe one, maximum two more transfers.
Bundan sonraki süreçte bir ya da iki tane en çok transfer belki olabilir. Onu da sizlerle paylaşacağız ama e, kulübümüzün, futbol takımımızın eksik olan bölgelerini şu anda santrfor olsun, sol bek olsun tamamlamış bulunmaktayız.
But we have our striker, we have our left back at the moment.
İnşallah yeni sezona da e, önümüzdeki hafta başlayacak lig.
Next week we start the league.
E, ben buradan hem takımımıza hem de bütün Türkiye'deki kulüplere kazasız belasız bir sezon geçirmelerini ve başarılar diliyorum hepsine.
I want to wish the, wish, uh, wish the best for our team and for the other teams in Turkey.
İnşallah hayırlı bir sezon geçirme temennisiyle kazasız belasız, biliyorsunuz pandemi döneminden dolayı e, ilk, ilk yarı büyük ihtimalle seyircisiz oynanacak, öyle gözüküyor.
I hope we will have a good season altogether without any injury, any accident. Unfortunately, we are going to play without fans because of pandemic.
E, İnşallah ikinci yarıda taraftarlarımızla buluşuruz. Onlar da bizden dualarını ve desteklerini eksik etmesinler.
But we want to wish to, to meet up with our fans as soon as possible.
Onlara her zaman minnettarız. İnşallah hep beraber yine çok iyi şeyler yapacağız.
Inshallah, we are going to do many good things.
Camiamıza yeniden transferlerimiz hayırlı uğurlu olsun.
Once again,
But um, uh, I take uh, this choice, but um, uh, it's more important for me to to come here for uh, for me. And I talk with the Fran Francesco. He tell me about the club. He tell me all about the club. I say I'm interested to come here. I'm so happy to come here. Uh, inshallah, uh, for our team to get good uh, good season.
Evet, de başkanımızın da bahsettiği gibi öncelikle herkes için hayırlı bir sezon olmasını diliyorum. Ee, burada olmaktan çok mutluyum. Bu fırsatı bana verdiği için kulüp başkanımıza çok teşekkür ederim. Ee, buraya gelmeden önce e, İtalyan yardımcı antrenör Francesco ile görüş alışverişinde bulundum. Buranın ne kadar güzel bir kulüp olduğundan bahsetti. Şehrin güzelliğinden bahsetti. Ee, karar vermemde etkili oldu diyebilirim. Ee, başarı için buradayım. Umarım bu başarıyı takım arkadaşlarımla birlikte ulaşacağız.
For me, for start, I need to, to say thank you for the confidence for the president gives to, for, for us, for the players. I saw the team play very well for last year, and I think you have a good ambition for this season and for go to Europa League. Why I appreciate for the confidence for to bring the team.
Elbette e, Alanyaspor'un Avrupa Ligi'nde oynayacak olması gerçekten önemli. E, geçen sene oynadığımız maçları e, kontrol ettiğimde çok iyi bir performans ortaya koymuş takım. E, burada sizin huzurunuzda Başkan Bey'e bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bize güvendi, e, bize bu formayı emanet ediyor. Biz de elimizden geleni yapacağız. Çok çalışıp bu emaneti e, iyi bir şekilde temsil etmeye çalışacağız.
Teşekkür ederiz. Ahmet'le devam edelim.
Ee, Süper Lig'in yükselen yıldızında olduğum için çok mutluyum. Kapısından girdiğim ilk günden beri profesyonelliği ve aile ortamını hissediyorum. Ee, Başkanımıza bana güvendiği için e, çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ee, Bu camiaya layık olabilmek için e, her zaman çok çalışacağım. İnşallah imzamız iki taraf için de hayırlı olur.
Ahmet gidiyor. Tamam, tamam.